Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator 99 oynuyoruz. Big Games'in yeni çıkardığı bir oyun. Ben de yeni gördüm. Videoları bu aralar biraz popüler olmaya başladı. Ve Roblox'ta da çok oynanan bir oyun. Bu arada uzun süredir video gelmiyor. Çok özür dilerim uzun süre video gelmediği için. <laughs> Konuşamadım. Hemen şundan kilidini açalım. Uzun süre video
İngilizce her sıfat arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
atamadığım için özür dilerim. Düzenli videolar gelmeye devam edecek. Tabii ki de artık. Okulda ders, yazılı ders şimdi yapabilirim. Neyse. Hemen şuradaki görevi yapalım. Hatch 3 eggs. Yani diyor ki 3 tane yumurta aç. Şimdi bir tane açalım. Direkt en ucuzundan açalım. Çünkü ben biraz biriktirdim arkadaşlar. Denemek için oynadım. Rankımız artıyor. Rank arttıkça da eşyalar kazanıyoruz. Mesela diyor Walk Speed Potion. Evet, earn 7.5 coins. Tam 7.5 coin toplarım. Unlock an area bir tane. Zaten o görevi hemen şimdi yapabilirim. Benim petlerim kasıyor değil mi? Evet, yolda. Az önce trade yaptım oyuna girmeden önce. Adam bana biraz pet verdi. Elmas da geliyor arkadaşlar. Şey yapınca, buradaki bir görevi tamamlayınca. Ve burada da free diamonds claim yazıyor. Hemen topluyorum. O ne lan? Burada pati var. Bu ne? Aa, bunları buluyormuşuz. 50 tane var. Oha, yalnız çok fazla. Ha, mıknatıs. Çok gerek yok mıknatıs. Satın alıyorum. Yes. Yes. Bir tane daha geldi. Ne ödülü bu? İptal et, iptal et. Var ya, elmas zengini oldum ha. Var ya, eğer tüccar gelirse, gezer tüccar var mı bilmiyorum. Ama gelirse var ya, bu elmaslar çok şey olur. Şu an bu fuse makinesi mi? Ne bir takın vermeyeceğim de paramı. Bu ne? Ne işe yarıyor şimdi? Use more pets. Pet equipped. Al, denedim. Ne oldu şimdi? Bunlar ne oldu? Hiçbir şey anlamadım da. Neyse ama iyi bir şeye yatırdığımızı düşünüyorum. Sonra Allah, buna bu da paramız yetmiyor. Elmasımız bitti. Zengin dedik az önce, bitti sonra. Neyse, biraz para kasalım. Çünkü görevimiz var. Ben para kastıktan sonra görüşürüz. Ve bu görevimiz de bitti arkadaşlar. Ödülümüz geldi. Damage Potion. Güzel. Şimdi elmas istiyor. Elmas, evet, burada. Hemen yapalım elmas görevimizi. Herkes gelsin. Bay bayan demeden herkes gelsin, elmasları toplasın.
Yeni bir elmas düşebilir mi? Gökten elmas yağabilir mi? Ha, artık gökten yağmıyor bak. X'teki gibi. 99 ile X'in arasında ne fark var? Neden 99 ama? Neden 100 değil, neden 99? Ben onu şu an merak ediyorum. Ne oldu lan? O, ha, Bacon hoverboard'u varmış. Neyse, yeni bölgemizi açalım. Breakables. Bu ne? Breakables. Anlamadım. Ha, breakables ne demek? Aa, klasik hobi. Oo, çok güzelmiş. Dur dur bir dakika yapacağım. Ama breakables ne demek? Hemen breakables. He, tamam, kırılabilir malzeme. Şimdi anladım. Bizde 14 tane var. Şimdi bunlar kırdıkça geliyor. Ben şu hobiyi yapacağım. Benim petlerim kasmaya devam etsin. Bunlar da yanıma geliyor değil mi? Ha yok, gelmiyormuş. Basit bir hobi var. O hem de speedrun'lı. Ne şimdi? Ağlama ve gülen yüz var. Ben ağlayan tarafı seçtim. Kolay ve zor seçtim. Her ölünce sıfırlanıyor. Güçlendirmeler duraklatılmış. Yani ben şey almıştım videodan önce. Ne almıştım? Hız şeyi, elmas ödeyip hız şeyi almıştım. Oyun başta elmas veriyordu. Onlar yani devre dışı şu an. Şu an normal Roblox karakterimin hızında gidiyorum. Varsayılan. Bu ne? Ödüller. Ne bu şimdi? Muz. Muzu ne yapacağım ben? Evet, 25 saniyelik bir rekorum var. Neredesiniz petlerim? Heh. Elmas görevini yapın çabuk. 3 elmas. Yes, bunu yaptık. İptal et, iptal et. Tamam, şimdi de zengin olduk. Evet, hoverboard. Hoverboard'u alacağım ben. Alacağım o hoverboard'u. Şimdi ne diyor? Hatch 25 break break okuyamadım. Breakables. Break 25 breakables. 25 tane kırılabilir eşya kır diyor da. Şimdi bir ışınlanalım tabii. Aa, animasyona gerek var mıydı? Şimdi direkt hatch. Dur, şunların kilidini açayım. Güzel pet çıkarmaya çalışacağım. Bu sefer. Evet, alıyoruz. Ne çıktı? Türkiye. Ayıp olmuyor mu? Bu arada Türkiye demişken Roblox'un ana sayfası artık Türkçe oldu. Sonunda getirdiler. Ama ayıp oluyor bak. Tamam size Hindi, Türkiye, Turkey demek de ama bari Hindi yazın. Onun bu oyunu kim çeviriyor? Çok merak ediyorum. Arı. Arı. Vız vız.
Arı vız vız vız. Abi ayıp oluyor harbi bak. Türkiye yazan yerleri mi sansürleyeyim, ne yapayım? Yanına şu hindi fotoğrafı yerine Türk bayrağı mı koysam? Arı vız. Tamam, yapmayacağım artık. Yine hindi geldi. Hindi geldi. Aa, hoverboard'u almak üzereyiz. Hedefimiz hoverboard'u almak. Evet. Ben biraz daha bundan açacağım. Aa, ben şu şeyi çıkarmaya çalışacağım. Aynen bu. %4. Oğlum ben paramı ne ara bitirdim? Ha. Abi yürümek zorunda mıyım ben şimdi oraya? O zaman ben... Ha, bizimkiler kasıyormuş. O zaman ben olduğumuz bölgeye yürüdükten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen şunları bir kıralım. Zaten hızlıca para kasıyoruz. Bu arada arkadaşlar 31 Aralık'ta, yani yılbaşına girerken saat 12'ye kadar canlı yayınımız olacak. Tabii ben uyumazsam canlı yayında. Saat 7.30'da başlayacak. Eğer ben uyumazsam da 12'ye kadar bitecek. 12'de de bitecek. Yılbaşına girdik diye bitecek canlı yayın. Hem yılbaşından sonraki günde şey yok ya, ne okul yok ya. O yüzden 12'de yatabileceğim. Abi ortaokul biraz zormuş ya. Yani sınavlar, oğlum matematik çok zor. Aranızda ortaokula gidenler varsa, ben daha 5. sınıfım. 6. 7. sınıflar bana laf atar şimdi. O da doğru. Abi şu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirme konusunu ben pek anlamadım. Onu söyleyebilirim şu an. Yani ne abi, çevirsek ne olur, çevirmesek ne olur işte. <laughs> Anlamıyorum. Ha, o ne, elmas mı? Evet, elmasmış. Evet, yeni bölge açılmış, haberim yok. Yes. Aa, ne oluyor? Lan Snapchat'ten biri beni eklemiş. Artık dönebiliriz oyunumuza. Evet, kasmış benim petlerim de sağ olsun. Evet, iksirler. Wow, iksirler. Ha, araya ulaşmak üzereyiz. Bir sonraki de burada hiç elmas yok. Elmas diye bir alet arıyorum. Bak son 2 elmas istiyorum. Var mı orada elmas mı? Oradaki elmas mı yok?
Para son 10K paramız kalmış. Oyunu sevmeye başladım. Hani X'teki gibi pro olabilir miyim? Gerçi Pet Simulator X'e de hiç girmiyorum. Yeni bölümler eklendi. Ben biliyorum, hatta daha fazla eklenmemiştir. Eklenmiştir benim bilmediğim. Elmas. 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 Hadi. Ha, hadi abi ya, elmas. Yes. Sonunda. Rankım atladı. Bu ne? Has flag. Ha. Flagmiş bu da. Şimdi başlangıca gidip yumurta açacağım biraz. Woo, woo. Q'ya basınca bir şey oluyordu. Aynen. Q'ya basınca şey oluyordu. Pet Simulator X2 gibi aynen. Evet. Şimdi direkt en pahalısından biraz açacağım ben. Chicken. Tavuk çıktı. Ben şimdi yeni petlerimi de takacağım. Fuse'lama var mı? Birleştirme. Shiny miny yapma. White bunny. Tavşan çıktı. Aa, ben çıkmışım. Abi. Şu ney bunun adı? Flamingo mu? Onu çıkarmak çok zor. Bak abi, bunu çıkarana helal olsun. Bak hep bana chicken çıkıyor. Neyse, şundan açacağım. Evet, korkuluk kedisi. Bundaki nadir yumurtayı çıkardık. Bundaki <laughs> nadir yumurta burada var mı? Ha evet var. Buradaki nadir yumurta buradaki en kötü yumurta. En kötü hayvan. Yumurta diyorum ben ilk dedir buna. Evet. Tavşanı şimdi çıkarıyoruz. He, şimdi ne yapsak buna? Dur. Fuse'lama var mı? Düzenleme modundan çıkmak istiyorum ben. Direkt böyle çıkılıyor mu? Düzenleme modu abi. Böyle iyiyim bence ya petler. Hoverboard. Bu normal. Bak, hoverboard'u erken vermesi iyi olmuş onun. Bir dakika, bu ne? Strong pet satın al. Slot. Sıralama 11. Abo, bizim daha çok yapmamız lazım. Bu ne? Eşya al. Muz. Ne bu? Basic coin jar. You cannot do that here. Bana ne? Evet, son 5 dakika kaldı diyor. Yahoo, uçuyorum. Uçamıyorum. Yerin dibine sıkıştım.
Tamam, sıkıntı yok. Hemen kasalım. Tamam, şimdi daha güçlü petlerimiz var. Hemencik kasabiliriz. Bakın şimdi nasıl kasacak. Kassana oğlum. Heh, tamam. Gelin, gelin, gelin. Buraya gelin abi. Şimdi bizim hediye kutusu. Gift bag. Bir dakika, reward var. Reward. Oğlum hadi kırsanıza. 25 diamond breakables. Kırılabilir 25 elmas kır. In best area. Break 40 tane kırılabilir. Diyor ki 40 tane kırılabilir eşya kır ama en iyi arenanda. Yani en iyi mekanımızda şu anki. Şu anki en iyi mekanımda bu. O yüzden burası da artıyor. Ama hiç elmas yok. Hem de kırılabilir elmas istiyor. İşte bu biraz sıkıntı. Abi bir elmas geldi. Ama breakables elmas değil. Yani kırılabilir elmas değil. Hani o mavi olur ya. Bu içinden çıkan elmas. Ah, içinde ne var? Para. Ne olacaktı ki? Şunları toplayayım. Satın al. Yes. Bu ne? Bir gold ne? Aa, şey mi geldi? Egg makinesi. Tabii ki de almaz mıyım ben? Eşya. Eşyalarımız nerede bizim? Bizim şimdi şu şeyimiz nerede? Rabbit mi istiyorsun gerçekten? Şimdi tamam. Ben yumurta aldım. Ne oldu bu? Hiçbir şey yaramadı abi. Dolandırıldık. Dolandırıldık la. Ula. Neyse, illaki bir gün işimize yarar. Aa, kırılabilir. Şey. Ne bunun adı? Elmas işte. Bundan 25 tane mi istiyorsun gerçekten? Aa, ödül geldi. Ne? Hediye kutusu. Evet, açıyorum. Açıyorum. Ne geldi? Oh my god. Oh my god. Bunlar geldi. Bir enchantlar geldi. Sıralama daha ben 2'deyim. Enchantları çok var. Aa, iksir gelmiş.
Yanlışlıkla iksirlerin birazını içtim. Etkinleştirdiğim elmas iksiri. Hangisi elma? Elma. Aa. Geçici olarak kazandığın %10 elmas olarak oluyor. Allah Allah. Şimdi bir gold 1 milyon demek büyük ihtimalle. Benim tahminimce 1 milyon. Çünkü burası ilerliyor. 500 olunca yarısına gelirse 1 milyon olduğunu anlarız. Yarısı da şurası ediyor. Takip edelim. Bir 500'e gelince ne olacak? Hadi bekliyoruz. Evet geldi. Evet. Yarısı. Şuraya falan geldi. Şimdi yine biz mesainin başında bekliyoruz abi. Topla paraları. Kalan kalan kalmış diyecektim de. Otobüse mi yetişiyoruz da kalan kalmış diyorum. Şu an iyi. Şunu kırın abi. Burada daha çok var bak. 1 milyon yapmak üzereyiz. Bana para atacak var mı? Bana para ver. Bana para ver.
Bana para ver, bana para ver.
Bana para ver abi. <laughs> Yani bana para verebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Aykut Elmas'ın. Bir de Aykut Elmas şey var diye. Osman Gültekin sen misin? Bilenler bilir. Osman Gültekin sen misin? Abi o çok komik. Onu gidin izleyin. Aykut Elmas Osman Gültekin yazın. Bilmeyenler varsa izlesin. Çok güzel. Banana boost, run out, pineapple boost. Ananas boost'u ne alaka? Hadi 1 milyonu o. Yes. Evet oldu. 1 milyonu 1 milyon gitti. Abi 2 milyon da istenmez ki ya. Enchant. Ne diyorsun kanka, anlamıyorum ben. İngilizcem sıfır benim arkadaşlar. Şaka şaka 92. Bana para ver, bana para ver.
Bana para ver, bana para ver.
Bana para ver. Videoları artık 48 FPS kaydediyorum da oradan biz nasıl ışınlandık? Evet, aç kilidini. Oha. Ne ugly duck. Abi bari ben o kadar parayı boşuna mı verdim? Aha. Evet. Evet. Bu peti de trade'den aldım. İyi ki almışım. Ben şu şey modundan nasıl çıkacağım? Toggle locking. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinize bay bay.